Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda soya kabuğundan bahsedeceğim. Soya kabuğu genellikle e, karides hobicileri tarafından tatil yemi olarak kullanılmakta. Şu şekilde soya fasulyesinin kabuğunu e, alıyoruz ve birkaç tutam attığımızda karidesler bunu bir iki hafta gibi bir süre içerisinde yavaş yavaş tüketiyorlar. Tabi bu karideslerin sayısına e, göre e, ona göre yemleme yapıyoruz. Çok fazla atmıyoruz. Dediğim gibi soya kabuğu tatil yemi olarak kullanılıyor ama e, Afyon'dan Ümit arkadaşımız bu yemi gönderdi. Bu da soya kabuğunun e, sıkıştırılmış hali. Palet haline getirmiş. E, sadece içerisinde soya kabuğu var. E, biraz önce e, beş dakika önce akvaryumlarıma attım. E, bazı akvaryumlarda çok az nüfus olduğundan e, çok yaklaşmadılar. Bazılarında nüfus güzel olduğundan güzel yemeye başladılar. Şimdi e, karideslerimize bakalım yemlenmelerine. Bunlar P R L karidesler. Yemimiz e, bu arada şöyle attığımızda dağılıyor. Tabi karides sayısına göre e, geliyorlar. Bu akvaryumda bir de şöyle kerevitimiz var. Turuncu Meksika cüce kerevitimiz. O da bizden korktu. Zıplamaya başladı. Dolayısıyla karidesler de biraz bunlardan ürküyorlar. Peliamosumuzun üstünde bu soya kabuğumuz, karideslerimiz yiyorlar. Dediğim gibi dağılan bir yem. Soya kabuğu toz haline getirilip sıkıştırılmış büyük ihtimal. Ee, bunu akvaryumlarımızda denedik. Güzel yiyorlar. Burada da ayırdığımız karideslerimiz. Bu akvaryumda nüfus çok az. Onun için çok fazla ön tarafa gelmemişler. Yine sarı ateşlerimiz çok beğendiler. Üzerine geldiler. Yiyorlar. Tabii toz halde olunca daha da yemeleri kolaylaşıyor. Bunlar kırmızı tayvanlar. Kırmızı tayvanlar yemi bitirdi. Yemden eser kalmadı. Hatta şu taraflara doğru da dağıttılar. Burada Bulidi Mari karideslerimiz var. Bir de kaplan karideslerimiz var. Turuncu gözlü mavi kaplan karideslerimiz. Bunlar da bayağı beğendiler. Şöyle. Mosumuz da Christmas moss.
Şöyle genel olarak akvaryumumuzu gösterelim. Akvaryumumuzda peliamos, musebelandra bitkileri şöyle güzel bir şekilde mevcut. Önde de Christmas moss'umuz harika bir şekilde formunu almaya devam ediyor. Blue marilerimizin de kalitesi çok güzel. Yavaş yavaş bunları da üreteceğiz inşallah. Dediğim gibi dağılan bir moss. Şu anda moss diyorum. E, yem. Şu anda yemi tırtıklamakla meşgul karidesler. Bunlar da siyah Tayvan karideslerimiz. Bunlar da çok fazla yok. Yani bir elli tane falan anca var akvaryumumuzda. Bunlar da yemimizi afiyetle tükettiler. İlk attığımda e, herhalde biraz toktular. Hemen üşüşmediler. O zaman videoyu tekrardan çekeyim dedim. Üzerlerine geldikleri zaman. Dediğim gibi ben iki günde bir yemleme yapıyorum. Yemden eser kalmadı karides olan akvaryumlardan. Soya kabuğunun toz hali gibi düşünebilirsiniz. Şöyle yemin fotoğrafını da gösterelim. Arkadaşımızın ismi Ümit Özgül. Kendisinden sipariş verebilirsiniz. Bakın şu şekilde toz haline geliyor. Karidesler afiyetle yiyorlar. Dediğim gibi buraya biraz çok düşmüş. Burada karides sayısı az. Burada yemden eser kalmamış. Tüketmişler. Bu akvaryumumuzda P R L akvaryumumuz. Bu sebelandıralarımız. Arkada ee, erektmos. Bu şekilde. En son şöyle bir poz verelim. Videomuzu kapatalım. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.